Çanakkale bir ölüm kalım savaşıydı. Çanakkale bir saldırıya karşı etten ve kemikten bir savunmaydı. Ülkenin her köşesinden, dağ başlarından, köylerden kopup gelen çocuk yaşta gençlerin, ana kuzularının aslana dönüştüğü yerin adıydı Çanakkale. Ana kuzuları, kınalı kuzular. Analar kuzularını kınalayarak gönderiyorlardı Çanakkale'ye. Her kınalı kuzu bir kahramandı çünkü, bir destandı. İşte Yozgatlı Hasan da bunlardan biriydi.
Hadi yavrum, köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir dual demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar salayım. Hadi oğlum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit.
Kumandanı Hasan'ın saçlarını kınalı görünce yanına çağırır ve sorar. Oğlum, bir erkek saçlarını kınalar mı? Hasan bir cevap veremez. Çünkü sebebini kendisi de bilmez. Hemen bir arkadaşına anasına göndermek üzere bir mektup yazdırır. Anacığım, kardeşlerimi askere gönderirken başlarına kına koma. Zabit efendi bana sordu ve cevap veremedim. Kardeşlerim de cevap veremeyip mahcup olmasınlar. Mektubu alan annesi, ana yüreğinin sıcaklığını yansıtan bir cevabı oğluna yollar.
Ey oğlum, gözümün nuru Hasan'ım. Köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anansam, beni ve seni Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni yaşattı. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Zabit Efendi'ye söyle. Biz kurbanlık koçları kınalar, öyle kurban ederiz. Sen dört kardeşinin arasında kurbansın. Sen İsmail'sin. Sen orada şehit olacaksın inşallah. Kurbanlık koçlar nasıl kınalanırsa ben de senin saçını öyle kınaladım. Allah seni peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim. Anan Hatice.
Hasan şehadet şerbetini içer. Arkadaşları cebinde mektubu bulurlar. Komutanına kınanın sebebini söyleyememiştir ama arkadaşına not düşürmüştür mektubun sonunda.
Anam yakmış kınayı, şehadete aday diye. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye kumandanım. Ben İsmail doğmuşum.